Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün e, Çağın abimle e, Wargame oynuyoruz arkadaşlar. Red Dragon. Multi çakacağız. V S atacaktık aslında ama götümüz böyle fıçık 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 Yusuf edince tabi yapamadık. İki tane e, P C e, düşman belirledik abi. Onları indirmeye çalışacağız. Yerse. <coughs> Hoş geldin abi. Sana hoş geldin çekeyim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş.
Tabii bu arada e, hani vıcık vıcık korktu falan filan ya onlar tamamen sana ait hisler.
<laughs>
Ben V S atalım dedim ama e, yememiş herhalde. Launch diyorum, başlatıyorum.
Başlat abi. Bence hiç o konulara girmeyelim. Şu an önümüzde bir Amerika savaşı var abi.
Evet, değil mi? Birbirimizi yemeyelim.
Aynen, birbirimizi hiç yemeyelim. Aynen. O geldi harita.
Evet.
Sıçmık sıçmık. Abi taktiğimi söylüyorum. Bak gördüğüm andaki taktiğim.
Nedir o?
Aa, anlıyorum hocam. Ortada bir tane şey vardı. Neyse. Abi ben Boris, sen Center, tamam mı? Şimdi ben oradan Boris'e, Boris'e arkadan böyle iki üç tank, şöyle çerezlik helikopter, tamam mı?
Evet.
Fedora gireceğiz abi. Tamam mı? Şimdi
Evet. Şimdi benim genellikle en çok korktuğum şey şu uçaklar, helikopterler abi. O yüzden ben e, bir hava savunma sistemi bakıyorum şu anda.
e, aynen hocam.
Mesela support'a geldiğimde e, ikinci sıradaki arkadaşın
E, support hangisi o? Ha, onu tamam tamam gördüm.
Sap, sup. İkinci sıradaki arkadaş da mesela diyor ki mesafesi range helicopters iki bin altı yüz yirmi beş iki kilometre.
Gördüm abi.
iki kilometrede uçaklar.
Abi en sondaki efsane Akatsia abi. Akatsia iki yüz elli üç milimetre. Akatsia.
Ee, bakalım onun helikopterlere mesafesi kısa galiba.
beş kilometre. Kısa mı? Aa, dur bakayım. Aa bak şimdi ee,
Bu yer abi o Akasya, tamam mı? Daha çok yer yer hedeflerine karşı çok uzak mesafe top gibi.
tamam hocam. Seninki de cırt.
Ee, Diğer şeylere bak.
Dördüncü dördüncü.
Üçüncü, ha, dördüncü mesela mesafesi falan bayağı iyi.
Bir Yusa. Bir Yusa bir buçuk kilometre vuruyor.
Aynen öyle. Bak yer mesafe yere de var.
Yo yo yo. Yer yer bir kilometre, e, helikopter e, iki, iki bin altı yüz yirmi beş metre. E, uçaklar için hani f- F on altılar falan için iki bin dört yüz elli kilometre bence gayet giderli.
Bak üçüncüsü, üçüncüsüne gel. Asıl bizim istediğimiz o, özellikle uçaklar için e, bir şey düşünüyoruz ya.
Ama şöyle bir şey var abi.
E, multi değil de
Ha sen sadece y- e, havaya atsın diyorsun, yere atmasın diyorsun.
sadece önce bir hava savunma sistemi ve çok uzak mesafeli yaparsak adam bombalamadan biz e, en azından gelirken bombalamadan etkisiz hale getirebiliyorsun. Bazen mesafenin çok şeyinde kalıyor çünkü tankların gidiyor yani sen onu patlatana kadar. E, bayağı bir zarar veriyor çünkü.
Ben üç tane
Ben diyorum ki bence iki tane falan ondan alalım. E, şuraya bir ağaçların içine ben bir koyayım önce onu.
abi ben yok bu olmadı. Bunu, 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 bunu nasıl yok ediyoruz? Koyduğumuz şeyi nasıl siliyoruz ya? Ha tamam. Abi ben ondan üç tane çakıyorum. Hiç de umurumda değil yani.
Tamam, ben de iki tane seçiyorum. En azından üstlerimize e, yapılacak saldırılara karşı koruruz gerekirse.
Niye biliyor musun abi? Ee, Boris'e gireceğim ya. üç tanesini Fedor'a göndereceğim. Bir tanesini Dimitri'ye koyacağım biliyor musun? Çünkü asıl savaş Dimitri'de olacak gibime geliyor yani. Çünkü o
Valla ben şu anda Center'daki özellikle Center'a bakarsanız e, şey var orada. E, bir alan var. E, oraları sızmış olabilirler iç kısımları falan. Oradan ben de korkuyorum. Yani Dimitri'de zaten
abi sen ormandan geçip şu o, yani şuradan geçip direkt bu base'e konuşlanacaksın tamam mı? Ondan sonra direkt hani şeye geçmeye çalışacaksın. Dimitri'ye geç, geçmeye çalışacaksın.
evet evet, Dimitri çok zor olacak ama e, iyi, iyi bir evet iyi bir şekilde buradan Center'dan alıp birazcık daha ordumuzu güçlendirip sonra Dimitri'ye girmemiz lazım.
Aynen. Infantry.
Şimdi tank gücümüze bakalım istiyorsan.
Şimdi abi infantrileri şöyle koyayım. Şimdi abi. Niye her koyduğumda tekrar şey yapmam gerekiyor ya.
Yani her e, ünitenin o kadar fazla özelliği var ki.
Ee, her birim kaç asker veriyor acaba? Her e, infantry birimi.
E, üzerinde on e, bakayım. Ona bakıyorum şimdi.
Hmm.
Bu olmadı. Başka bir tane seçeceğim.
Sanıyorum on beş, yirmi, otuz şeklinde gidiyor. Ben de o.
on beş yirmi otuz derken abi.
Yani on beş, on, on beş, yirmi, otuz şeklinde seçeneklerim var. Bunu da
Ne konuda?
sayısı, içindeki asker sayısı.
Ha, aynen anladım.
İçindeki asker sayısı olarak e, sanıyorum mesela ilk seçenekte sekiz kişi, ikinci seçenekte on üç kişi, üçüncü seçenekte yirmi bir kişi, dördüncü seçenekte yirmi altı kişi gibi anladım ben.
Hmm,
Şurada parantez içinde yazıyor on, on beş, yirmi değil de ala- alabildiği kadar gibi.
anladım. Ben dört böyle seçtim abi. dört de böyle seçeceğim. İki kanattan dalacağım için eşit sayıda hani birimler istiyorum. Hatta şuraya bir tane de şundan kaydıracağım. İyi bari asker şeyler.
Tabii bu askerler de acayip önemli.
Aynen aynen. Ben baksana bana, benim birimleri görüyor musun abi? Bak ay dört öyle dört böyle yeter mi acaba?
Evet görüyorum.
Onu düşünüyorum ben. Neyse.
Yeter yeter.
Panzer alalım abi. Ne alalım? T seksen var. Başka neyimiz var abi? T yetmiş iki. Bi- bin dokuz yüz yirmi beş vuruyor abi. bin dokuz yüz yirmi beş. Bu Göztepe. Bunu alırım. Göztepe abi, tesadüf, hiçbir şey tesadüf değildir abi. Ya şey yapacağım. İkişer tane yok birer tane şöyle panzer vereceğim, tamam mı? Ondan sonra hafif zırhlı istiyorum. Hafif zırhlılar hangisi acep? Hmm.
Hafif zırhlı. Ee, e,
Hangi sırada yani? Onu merak ediyorum.
şimdi şey olarak görev olarak genellikle tanımlamışlar ya. Ee, e, her görevde şeyine göre özelliğine göre de değişiyor. Şimdi mesela lojistiğe giriyorsun. Lojistikte e, adamlarını taşıyacak tank da seçebilirsin, kamyon da seçebilirsin, helikopter de seçebilirsin.
Aynen aynen. Ya hafif zırhlı bir panzer tarzı, hani üzerine çıkıp taramalıyla tarayabilecek hani zırhlı bir hafif zırhlı bir araç istiyorum yani.
Ee, e,
Seri.
ya şimdi şöyle var. Şimdi ben de ona bakıyorum.
Hmm.
Mesela misille.
Allah Allah. Ay ner- nerede yazıyor acaba ağırlıkları?
Ya mesela şey infantry'de e, adamları seçiyorsun ya. Bu adamlar iniyor ama e, seçtiğin araç mesela zırhlı ve e, üzerinde mesela şey bulunduran, e, silah bulunduran şeyler olabiliyor. Şimdi onu anlamaya çalışıyorum.
Aa bu neymiş böyle? Podnos. Neyse.
Ha evet, şimdi onu gördüm. Punos mesela.
Aa ben bir tane daha gördüm. Ee, Panzerlerde P T doksan. Büyüklüğü küçük. Ee, hem taramalısı var galiba. Yo yokmuş taraması, tamam hocam.
Ama direkt tank onlar mesela hani.
Anlıyorum hocam. Ya küçük
Support diyorsan kara karada özellikle bir de şeyi de tank kadar da şey kaplamıyor. Puanını almıyor. Pondos iyi gibi. Mesela şöyle dörtlü bir grup yapsam destek olarak en azından onların jiplerine karşı etkili olabilir mi?
Podnos mu diyorsun?
Podnos. Ya ben şu şeye özellikle takıldım. Ee, keşif. Yani gideceğim yere önceden bir keşif şeyi göndermek istiyorum.
Keşif olayına bir geç abi ya. Vallahi bak. Abi Podnos iki, ikişer tane de Podnos verdim ben abi.
Şurada bir
Ben şimdi abi helikopter olayına bir geçeyim. Umarım her şey dilediğim gibi olur. Neyimiz var abi? Hmm, Kobra tarzı.
ben şöyle iki tane bir jip yiyeyim. Ee, onları gönderirim.
Abi infantry. Infantry. Şuraya da bir tane koy. Am, bunlar ha hava, havaya sıkacak olan ekip dersek.
Bir tane keşif helikopteri yapıyorum.
Şimdi infantry on beş oluyor. Bu ne lan? Aa ben jet met almıyorum abi. Gerek duymuyorum. Haberin olsun yani. Sonra neden almadın deme.
Ben bir tane jet alacağım. Şimdi özellikle e, şey için alacağım. E, yer birimi, yerleri bombalayacak bir şey alıyorum gerekirse.
Abi ben hazırım açıkçası ya. Benim sıfırlandı puan. İki tane e, helikopter, dört, dört tane şu şeylerden aldım. Hava hava havaya sıkmak için, etmek için falan.
Tamam, bir tane MiG yirmi üç aldım abi. Birazcık da e, kuvvetlerimi arttırayım. Infantrilerimi. Bir grup daha yapacağım.
Şunu şöyle alır mısın hocam? Teşekkür ediyorum. Ama bak küfür edeceğim şimdi. Şimdi küfür edeceğim.
Tamam mı ben?
Ben de tamamım abi.
Launch diyorum. Hazır mısın?
Allahu Akbar. Aa başladık abi. Hadi. Hayırlısı olsun.
Şimdi şu keşifi bir göndereyim şuraya.
Abi ben öncü olarak helikopterlerimi gönderiyorum. İki tane iki tane helikopterim gidecek abi.
Ben şu gözcümü bir gönderdim.
Ee, ön fetiş için.
Güzel.
Sende durum nedir abi? Şimdiden çek askerlerini abi.
Ben tek helikopterle
Çek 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 çek. Abi çok yanlış yapıyorsun şu an. Çek abi askerlerini ileri çek. Abi götür askerlerini center'a.
diyorsun.
Abi yemin ederim var ya, yüzyılın yanlışını yaptın şu an ha.
Niye acı? Kontrol ediyorum. Askerlerim hemen ölmeden.
Harbi diyorum bak, harbi diyorum abi ya. Abi çok ciddiyim ya.
Acı öyle tık diye gönderince çok kötü oluyor ya. Şu anda
Hacı tık diye göndereceksin işte.
şimdi ben gönderdim. Dedi ki bana problem yok gibi diyor. Tamam. Şöyle birazcık daha.
Tamam, bizim dayılar geldi buraya. Bizim helikopterler şu an kesiyor etrafı. Şu an bir şey yok. Şu yolu tutsun bakayım bunlar. E nasıl ele geçiriyoruz bölgeyi la?
Bölgeyi nasıl ele geçiriyorsun bakayım senin bölgeye.
Değil mi? Nasıl ele geçireceğiz bunu?
Bu bölgede ya bir tehdit var.
Yok abi, tehdit falan yok ya.
Передвигаемся на позицию.
Benim araçlar niye durup dururken geri dönmüş ya salaklar. Aha araç geliyor.
İndir abi.
Oo. Oo.
Benim helikopterler döşedi.
Çok güzel.
Yes bebeğim.
Benimkiler de düşüyor. Oo benim helikopter inanılmaz ya.
Bizim, benim helikopterler de aynı şekilde.
Bir tane helikopterim var var ya dağıttın onu yoldaki elemanı. Süpersin. Süpersin Mi iki yüz kırk.
Abi nasıl ele geçireceğiz burayı ya?
Pampa oraya üs falan bir kurmaya çalış bakayım. Bir üs kur. Ben mesela ele geçirdim orayı.
Oo ben ağızlarına sıçıyorum. Nasıl nasıl yaptın abi?
Vallahi bilmiyorum. İçeride bütün üslerimi kurdum. Ormana döşedim.
Ne yaptın?
Direkt löp diye aldılar.
Abi ben ayıkamadım ya.
Aha yine geliyor. Şeyden Boris'ten devamlı bana şey gönderiyorlar abi. Pardon Dimitri'den. Gözcü gönderiyorlar devamlı patlatıyorum. Süper be.
Aa, toplu şekilde askerleri indiremiyoruz mu ya?
Beni. Sana be.
Abi içeri giriş yaptık. İnceden inceden.
Al
Abi gidiyorum.
ne yaptın? Döşemeli gitmişsin direkt ha.
Aynen.
Duman yapacağım. Dur bakayım. Uçağımı gönderdim abi Dimitri'yi bomb.
Abi in.
Var.
Benim helikopterler nerede? Gelin abi.
Duruyorlar.
Abi helikopterler kaç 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 kaç, helikopter kaç. Ne yaptık, ağzına sıçtık mı bunların? Abi what the fuck, adamlar içeri girmiş ya. Abi adamlar içeri girmiş ya.
Girdiler abi, onları şey yap. Ben giriyorum abi hiç. Yeter artık. Aldılar. Gördün mü? Base'imizi, evimizi savunmasız bırakmanın dal gibi git buraya.
Arkadaşlar bize döşediler, yapacak bir şey yok artık. <laughs> Kısa bir bölüm oldu. Bir dahaki sefere V S atarız. <laughs> Çağın'la. Harbiden sağlam döşediler yani. Valla arkadaşlar bu oyunu bilen varsa yazsın aşağıya abi. Bilmeyen yazmasın çünkü gerçekten zor bir oyun. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikle kalın arkadaşlar.